Arkadaşlar merhaba. Ziraat Bankası A T M'den Papara hesabımıza para nasıl yatırılır? Bu videoda onu size göstermeye çalışacağım. Kartımızı takıyoruz.
Lütfen şifrenizi giriniz.
Şifremizi girip giriş tuşuna basıyoruz. Para yatırma butonuna tıklıyoruz. Para yatırma bölmemize paramızı koyuyoruz.
Lütfen paranızı düzgün bir şekilde ekranda gösterildiği gibi para yatırma ünitesine yerleştiriniz ve giriş tuşuna basınız.
Ve giriş tuşuna basıyoruz.
Paranız tanımlanıyor. Lütfen bekleyiniz. Paranızın tutarı.
yirmi T L devam diyoruz. Bankamız bu işlem için sizden bir yirmi T L ücret tahsis edecektir diyor. Onayladığınız anda hesaba parayı yatırmış oluyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.